Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir pasta videosuyla sizlerleyim. Herkesin evde yapabileceği şahane bir pasta fikriyle geldim. Tek hamurdan iki ayrı sade ve kakaolu bir pasta hazırlayabilirsiniz. Öncelikle kekimizi ortadan ikiye böldükten sonra 4 eşit parçaya bölüyoruz. Minik yardımcılarınız varsa benimkisi gibi size meyve kesebilir. Yalnız sanırım nazarım dedi, bıçağı bir ara ters tutuyor. Çok şükür ki keskin bir bıçak vermedim eline. Arada lokmalar da ağza giriyor. Afiyet olsun. Ben şekerli sütü ıslattım kekimi şekerli sütle. Daha sonra meyvelerini koyduktan sonra kremasını koydum. Bu katlar bu şekilde devam ettim. En son dış sıvamasını yaptıktan sonra süslemelere başladım. Kafama göre bir şeyler yapıyorum. Sanırım güzel oldu. Siz de beğendiyseniz emeğim için bir beğeni ve yorumu çok görmeyin. Takipte değilseniz videomu gördükten sonra takip edip destek verirseniz kocaman büyük bir aile oluruz. Herkese teşekkür ederim şimdiden. Hoşça kalın.